Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şey yapacağız. Ay unuttum. Heh. Bugün arkadaşlar Dynamike'la üç kere zıplama eğitimi vereceğim size. Tabii ben de zıplayabilirsem, çünkü ara sıra olmuyor bende de. Şimdi arkadaşlar girdik eğitim alanına. Burada arkadaşlar birinci zıplama. Ama bunun için arkadaşlar önce Dynamike'ınız on birinci seviye olmalı. Bir de arkadaşlar Dynamike'ınızın dokuzuncu seviyesinde zıp, zıplama aksesuarı olmalı. Eğer o zıplama aksesuarı olmazsa yapamazsınız. Şimdi birinci zıplama eğitimi. Bu kadardı. İkincisi, birincisinde arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bombayla daha uzağa gidebilirsiniz. Ulti atıp yani. Burada hiper açmak, yani iki kez zıplama eğitimi. <laughs> Ama yapamadım. Ya niye olmuyor? Eskiden oluyordu. Heh. Oldu. Bu iki zıplamaydı. İki. Şimdi gidelim yerimize. İki zıplamayı şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar geldik oraya. Üç zıplama. Bu üç zıplamayı arkadaşlar siz önce yapamayabilirsiniz. Yani herkes şöyle denir üç zıplamayı. Yani iki zıplamayı yaparsınız. İkinci zıplamada bombayı atmaya çalışırsınız ama atamazsınız. Şöyle bir ekran karşılar size. Bakın. Mermim de olsun. Şimdi burada gördünüz mü? Havadayken buraya atma şeyi gri oluyor ve atamıyorsunuz bombayı. Şimdi arkadaşlar ama burayı böyle yapmayacaksınız. Tabi bunlar üçün, üç zıplamada zor bir şey daha var. Önce şu. Bakın böyle zıplamaya çalışıyorsunuz. Benim gösterdiğim. Atamıyorsunuz merminizi. Bakın. Görüyor musunuz? Atamadım mermimi. Atmaya çalışıyorum. Atamıyorum.
Gördünüz mü? İşte arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şu. Önce böyle yapacaksınız. Böyle yapmayacaksınız. <laughs> Yanlış gösterdim. Burada arkadaşlar ilk önce şöyle yapacaksınız. Hop. Ultiyi attık. E. Biraz olmadı. Çünkü arkadaşlar orada hiperli ultiyi atarsak arkadaşlar hiperli ultili şey olması lazım. Hiperli ultide arkadaşlar şey ya ne diyeceğimi unutup durmayın ikide bir. Heh. Hiperli ultide arkadaşlar hani böyle küçük küçük bombalar da atıyorlar. Atıyor ya ultisinde. İşte orada arkadaşlar şöyle yapacağız. Ya hiperli ultinin bombasından zıplamaya kaynaklanacağız ya da direkt bombayı atacağız, zıplayacağız. Şimdi şuradan şu şekil. Gördünüz mü? Zıplanamıyor. Yani sizde de ilk denemelerinizde böyle olacak ama bir on yirmi kere falan denerseniz olur. Bende de öyle olmuştu. Bakın şimdi üç kez zıpladım mesela. Nasıl tek attım be ben onu? Durun arkadaşlar, annem çağırıyor. Bu nedir ya? Atan atan diye bağırıyor, sonra diyor ki bir şey yok. Eh bomba biraz yana gitti. Şimdi arkadaşlar bu videodan kaynaklanıp hemen Brawl Stars'a geçebilirsiniz. Mesela. Şimdi buradan son kez daha deneyelim. Olmadı. Şimdi şurada hop. Ah ben mermi, mermi bitikti herhalde. Yoksa gerçekten mi atamadım? İşte arkadaşlar bakın zıplıyorsunuz ama yani ultinizi atıyorsunuz, bombayı atamıyorsunuz yani sıkıntı o. Sıkıntı o yani. Yoksa çok kolay her şey. Her şey çok kolay yani ama bombayı atmamanız işte bir şanssızlık. Ya yanlışlıkla ultiyi attım.
Şimdi açtık hiper ultiyi. Ya heh, oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Hiper ultinin küçük bombasıyla zıplamak. Mesela arkadaşlar Dynamite'lı diyelim gidiyorsunuz. Şuradan bir kez zıpladınız mı? Bakın buradan bir kez zıpladınız. Sonra buradan direkt aksesuarı açtınız. Adamı dondurabiliyorsunuz yani. Şimdi bakın mesela gördünüz mü? Böyle bir kolaylık var yani. Dynamite'lı öyle yapıp şey yapabilirsiniz. Rakiplerinizi yenebilirsiniz kolaylıkla. Şimdi arkadaşlar bir dahaki videomda ne yapmamı ne yap, bu yorum bu videonun yorumlarını atın. Ne yapmamı isterseniz bir dahaki videoda onu yapacağım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.